Merhaba Doğuş T V izleyenlere. Hatay ili Dörtyol ilçesi İYİ Parti ilçe binasında Sayın Gülcan Eker'in misafiriyiz. Gülcan Başkanım, ikinci program ile yine Doğuş T V'de sizlerle beraberiz. Ben, bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, ben öncelikle yine programa başlarken bize gösterdiğiniz ilgi alakadan dolayı Süleyman Bey sizin nezdinizde bütün Doğuş T V ailesine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyor. Yayın hayatınızda da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Ee, İYİ Parti'nin genel durumu nelerdir? Çalışmalarınız ne durumda? Bununla ilgili bize bilgi aktarırsanız e, seyircilerimiz mutlu olur.
Evet, İYİ Parti e, genelde zaten genel başkanlığımız, genel başkanımız onun nezdinde halkın gönlünde bir yer edindi. Bir güven duygusu verdi. Gerek çalışkanlığı genel başkanımızın, gerek dirayetli duruşu, olayların hiçbirinden çekinmemesi, vatandaşı yakın olması, biliyorsunuz özellikle esnaf ziyaretleriyle ülke insanımızda bir umut ışığı oldu İYİ Parti. Genel başkanlık nezdinde il başkanlığımızın verdiği yol haritasıyla da bütün ilçe teşkilatlarımız, ilçe başkanlıklarımız, il başkanlığımızın doğrultusunda onlarla koordineli, il başkanımızın tecrübesine dayalı çalışmalarımız muhakkak e, meyvelerini verecektir. Ama İYİ Parti Dörtyol'da da ayrı bir yer tutmuştur. Bizim ilçe yönetim teşkilatımız, il yönetim teşkilatımız, meclis üyelerimizle zaten tartışmasız vatandaşın yanındayız. İyi gününde, kötü gününde, mutlu, hüzünlü, sevinçli, her daim yanlarında olduğumuzu bütün ekip ve kadroyla zaten bunu hissettiriyoruz. İnanıyorum ki bu çalışma İYİ Parti adına seçimlerde de oy oranı olarak yansıyacaktır.
Çok teşekkür ederim başkanım. Ee, çevrenizde ahlaka önem veren, saygın, itibarlı, çalışkan bir başkan olarak tanınıyorsunuz. Türkiye'de eğitime bakış aç- açınız nelerdir? Bize anla açar mısınız bu konuyu?
Evet, <laughs> eğitim hakikaten bir ülkenin en büyük değeri.
Zaten normal yaşantımda da öğretmenlerimize ve komutanlarımıza ayrı bir ilgi duyuyorum. Bunu da şöyle ifade etmek istiyorum. Yönetim kadromda olan öğretmenlere, hatta başkan yardımcım bile olana bir türlü sayın başkanım, başkan yardımcım diyemiyorum. Öğretmenim, hocam diyerek çağırıyorum. Çünkü bende ve ülkede değerleri tartışılmaz. Diğer tarafta yönetimimizde komutanlarımız da var. Aynı keza onlara da. Başkan yardımcımız olana da komutanım diyerek hitap etmek e, fıtratıma çok uygun mu diyeyim? Ya da bana o ayrı bir güven duygusu mu veriyor diyeyim. E, nasıl anlatayım bilmiyorum ama ikisinin iki değerin ülkede tartışılmaz. Ama eğitim deyince ülke genelinde hayal ettiğim bir eğitim sistemi var. Onu da şöyle ifade etmek istiyorum. Bizim Türk siyaset tarihine son zamanlarda yerleşen bir çıraklık, kalfalık, ustalık bölümü hikayesi var ya. Ben siyaset tarihi olarak bakmayacağım da eğitim olarak şöyle ifade etmek istiyorum bu üç söylemi. Keşke eğitim sistemimizde, ilkokulda, ilk birinci sınıfta yazı yazmak, hecelemek, onları bir, iki, üçüncü sınıflara atıp bir, ikinci sınıfta ahlak üzerine, genel kültür üzerine, sosyal dayanışma üzerine, aile yapısı üzerine çocuklarımızı eğitebilsek. Yani anlayacağınız ilkokul birinci, ikinci sınıf e, bu şekil geçmeli, bu şekil yaşanmalı diye düşünüyorum. Ortaokul bölümü ise bizim çıraklığımız olmalı. Tabii ki bunu söylerken de şunu ifade etmek istiyorum. Eğitim, öğretim ve üretim. Bu üçü bir olmalı. Eğitimi, öğretimi alırken üretim de e, bizim bilinçaltımıza yerleşmeli. Ülkenin, ülkelerin e, üretimden asla vazgeçmemesi, vazgeçilmez olduğunu bilinçaltımıza çocukluktan itibaren yerleşmeli. Kaliteli eğitimciler ya da o işin mimarları, ustaları, usta öğreticileri yetişirken lise bizim kalfalık dönemimiz oldu. Birinci, ikinci sınıfı anlattık. Ortaokul bölümü, çıraklık bölümümüz, lise bölümü kalfalık, üniversite bölümümüz de ustalık olmalı. Zaten böyle bir eğitim yerleştiğinde öğrencilerimizin Hayata bakış açısı, onun yanında kabullendiği, başarılı olabileceği meslek dalları otomatikmen yaş büyüdükçe piyasaya çıkıyor. Buna dair eğitimler olduğunda e, inanıyorum ki ülkemiz her konuda başarılı olacak. İşte fabrika ayarlarına dönüş olacak kısacası. Cumhuriyet tarihimizde biliyorsunuz Ulu Önder'in en önem verdiği şeydi. Tarımdı, fabrikaydı. Biz bu değerlerimize tekrar dönmeliyiz. Eğitime bu gözle bakıyorum. Yakında da eğitim üzerine olan e, ülkemizin kurtuluş reçeteleri diye e, yazılarım var. İlk bölümde zaten eğitim, öğretim üzerine, ikinci bölüm ise ahlak üzerine. Daha sonra tarım e, vesaire gidiyor. İnşallah bunları yayınladığımız zaman da sizin de ilginiz bu konuda e, muazzam. <laughs> Muhakkak umuyorum ki tekrar böyle bir söyleşi yapacağız bu konular üzerine.
İnşallah başkanım. Çok teşekkür ederim. Şimdi dört yolda çok güzel bir dört yol, çok güzel bir hastane açıldı.
Evet.
Protokolda konuşmalardan vatandaşlar rahatsız oldu. Benim gözlemlerim bu yönde. Siz siz bu duruma neler söylersiniz? İkinci sorum hemen bunun içinde. E, Dört yola gelip gidiyoruz. E, Bu birkaç gün içinde hastalar randevu alamadıklarını söylüyorlar. Doktorların olmadığını söylüyorlar. Bununla ilgili bize bilgilerinizi aktarırsanız memnun olurum.
Güzel iki tane şık soru. Belki çok siyasetçinin üstünde durmayacağı ülkenin konjektüründen dolayı. Ama e, bu konuda ben bir iki ses söylemek istiyorum. Baskın rejim ya da nasıl ifade edelim, özgür köle diyorum ben. Ülkemizin insanlarının yaşayış tarzına evet, elimizde kolumuzda prangalar yok ama konuşma özgürlüğü elinden alınan insanlar bana göre özgür köledir. Korku rejiminin yayıldığı bir ortamda özgür kölelikten başka hiçbir şey olmaz. Buna istinaden açık yüreklilikle sorduğunuz iki soru. Evet, o protokol esnasında protokol konuşmacılarından bahsediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Ben de hayret ettim. Protokol konuşmacılarımız inşallah yanlış anlamışımdır. İnşallah yanlış anlamışımdır. Gene söylüyorum, inşallah yanlış anlamışımdır. Avrupa Birliği ülkelerini selameti açısından Göçmenlere, yani halk tabiriyle Suriyelilere, Afganlılara bu bölgede yerleştirme imkanının fazla sağlandığını, buna istinaden de bu hastanenin yapıldığı. Ben de ilk duyduğumda çok hayret ettim.
Vatandaşlar orada bir tepki göstermedi mi başkanım? Bayağı bir tedirginlik oldu orada. Anlayanlar tedirgin oldu yani.
Şimdi durup dururken özgür köleler, köleleriz diye boşuna demedim. Ee, bazı doğru bildiklerimizi Türk siyasi tarihinde özellikle son on on beş yıldan beri e, halkımız konuşamaz oldu. Siyasetçilerin bir bölümü de konuşamaz oldu. Ama hani İYİ Parti'yi sordunuz ya, İYİ Parti işte bu dört yılda bunu başardı. Biz Türk insanı, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün vatandaşlar rahatlıkla konuşmalıdır. Muhalefetliğini yapmalıdır. Biz bunu sağladık bu ülkeye. Genel başkanımız başta olmak üzere, genel başkan yardımcılarımız ve diğerlerimiz. Şimdi gerçekten e, ya söyleyecek cümle hakikaten boğazıma e, yutkunamıyorum desem yeridir. Ne demek? Avrupa Birliği ülkelerinin rahatlığı için sığınmacıları özellikle Dörtyol, Hatay bölgesinde tutuyoruz. Buna istinaden gene söylüyorum, inşallah konuşmaları yanlış anlamışımdır. Bu açık net. Zaten ne demek istediği. Fakat diğer konu, hastanemiz gerçekten donanımlı. İşte depreme, izolasyona, büyüklüğüne, yatak sayısına, bunlar tartışılmaz. Donanım yönünden sıkıntı yok. Fakat işte sorduğumuz ikinci soru, doktor ve yardımcı personel eski hastanemizde de azlığı vardı. Şimdi de nitekim daha bir haftalık on günlük faaliyette olan bir hastanenin, bilemediniz on beş günlük bir faaliyette olan hastanenin, e, sosyal medyadan da görüyoruz. Yakınlarımız hastalandığında da gidiyoruz. Bu, bu bağlamda çok sıkıntı. Yani acilen, acilen böyle donanımlı bir hastaneye, diğer tarafını saymazsak o boğazıma düğümlenen o anlatım tarzı protokolün, e, donanımlı bir hastaneye donanımlı bir doktor kadrosu, onun yanında yardımcı personel de gerekmektedir. Yani elbise olmuş, içi yok, ne yapacağız? Bizim hastanemiz de öyle. İleride bakalım bu protokoldeki konuşma, Fransız, Avrupa Birliği katkılarıyla yapılan hastane Türk vatandaşları açısından nasıl olacak göreceğiz.
Bu durumda başkanım, e, gene Suriyeliler misafirlerimiz e, ücret ödemiyor. Türk vatandaşlarımız belli bir bedel ödüyor değil mi? Siz bunlara yakinen araştırmacı olduğun çalışkanlığınızı da bildiğim için e, bu soruyu yönelttim size.
Şimdi bizim mevcut, bizim mevcut hükümetimiz, yani bizi yönetenler uzun bir zamandan beri sağlık ve hastane olarak hep gündem oluşturdular. Yani bizim zamanımızda daha iyi ifadesi. Fakat son zamanlarda vatandaş da bunun farkına vardı. Bunun on beş sene önceki teknolojiyle şimdiki teknoloji bir değil. on beş sene önce hastaneye giderdiniz, sıra beklerdiniz. Adınızı yazdırırdınız. Şimdi ise internetten müracaat ediyorsunuz. Yani hasta kayıt başvurusu için. E onda da on beş yirmi gün atıyor. yirmi beş gün atıyor. E, aynı şey değil mi? Yine bekliyorsun. Sadece on beş senenin verdiği teknolojiyi kullanıyorsun. Bilgisayar üzerinden, internet üzerinden kayıt alıyorsun. Önceden de hasta sırasına giriyorsun. Değişen ne var? Teknoloji olmasa aynı şey değil mi? Evde beklemeyeceksin, orada bekleyeceksin. Orada beklemiyorsan evde bekliyorsun bu süreyi. Herhalde bunu, bunun aksini söyleyecek ne bir siyasetçi vardır, ne bir yandaş vardır, ne de bir halk vardır. Bunu hep yaşıyoruz. Muhtemelen sizler de hastane yolunu tutmuşsunuzdur. Bu bağlamda değerlendirmenin doğru olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. E, dört yola gelelim yine. Dört yol, dört yolun ana meydanına dört yola bir konteyner konmuş. Bu gece konmuş. Gündüz konmamış bu. Ve ben Hatay şey dört yola her gelişimde bu e, konteynerle ilgili vatandaşların rahatsız olduğunu gördüm. Sizin de bununla ilgili sosyal medyada bir yazdığınızı okudum. Belediye başkanıyla da görüştünüz bu konuyu. Kaymakam Bey'le de görüştünüz. Bununla ilgili bize bilgiler verir misiniz? Vatandaş neden rahatsız?
Evet, e, ifadeyi biraz daha açayım doğruluk derecesi açısından. İki başkan yardımcım ve sonradan bir de meclis üyemizle e, Dörtyol Belediye Başkanı'nı ziyaret ettik. Biliyorsunuz ilçe başkanlarının görevlerinin arasında bölgenin, bölgesinin sorunlarını dile getirmek, çözüm üretmek. Hani böyle sırf muhalefetlik değil de işte siz yapamadınız da biz gelirsek yaparız da e, öyle olmaz da böyle olur da dan ziyade ilgili makama, Bunu duyurmak. İlgili makamın isteği doğrultusunda çözüm üretmek. Eğer ilgili makam evet bunun çalışmalarını yapıyoruz, yakında bu sorunu çözeceğiz derse X bir çözüm üretme formülünü söylemek de etik değil. Fakat ilgili makam derse ki Sayın Başkan, sizin ve teşkilatınızın bu konuda bir çözüm önerisi var mı? Yapılmasını istediğimiz, arzu ettiğimiz problemin çözümünü de söyleriz. Fakat biz işte geçenlerde sizin bahsettiğiniz, sosyal medyaya dağıttığım konu başlıklarında belirttiğim, bölgemiz adına rahatsızlık duyduğum konulardan işte bir tanesi bu bahsettiğiniz meydanda olan Kızılay'a ait olduğu bir konteyner. Tam göbekte. Sorduk Sayın Başkanım, bunda müdahiliniz nedir? Getirilmesini biliyor muydunuz? Göndermeyi düşünüyor musunuz? İnanıyorum ki sadece bizim ilçe başkanlığımıza değil, şikayetler diğer ilçe başkanlıklarına da, diğer partilere de gidiyor. Çünkü göze batıyor. Ee, bir de şöyle de bir düşünürsek kaldırım olarak en büyük meydan. Dönem dönem orada gençlerimiz ya da X derneklerimiz ya da X siyasi teşkilatlarımız orada çalışma yapıyor. Bu da otomatikmen engellenmiş oluyor. Dörtyol Belediye Başkanı bu konuda çalışmalarının olduğunu, farklı yerleri gösterdiğini ama sabaha karşı emniyet güçlerinin kontrolünde vinçlerle oraya konduğunu söylüyor. Biz de kendisine sorduk. Bu konudan rahatsızlık duymuyor musun? Tabii ki olmuyor. Ve lakin ana sonuç, e, geçen bizim Kuzuculu'da, yani bu pazar bir Çat Köyü Derneği'nin açılışı var. Çat Köylüleri. Orada Kaymakam Bey'e de dile getirdim. Kaymakamım bu konuda, Sayın Kaymakamım bu konuda vatandaş hakikaten çok rahatsız. Siz de farkındasınız. O da en kısa zamanda, ben ona çok kısa zamanda dört yoldan oldu ama öz dört yollu oldu diyorum. Dört yolumuzun bütün mevkilerini hemen hemen bizim kadar biliyor. Belki daha fazlasını biliyor. O derecede duyarlı olduğunu hissediyorum. Bize ki bize söylediği ifade, bölge milletvekili de var. Bölge ilçe başkanlarımız da var. Bu pazartesi için e, o konteynerin kor, oraya konulmasında, kime hizmet edecek noktasında müdürleri çağıracağını, başkanları, bu konunun çözüme kavuşturulacağını söyledi. İnşallah kısa bir zamanda e, Kullanacak arkadaşlarımızın daha rahat bir yerde konteynerlara taşınarak Kızılay adına hizmet vereceklerini umuyorum.
Şimdi
Ama ama asıl bizim belediyeye ve daha sonra Hatay Büyükşehir'i ziyaretimiz bu konuda olacak. Genel Başkanlığımız tarafından biliyorsunuz hanımefendi bir bayan olmasından ötürü ülkemizdeki kadınların ilgisi bizim partiye belki bu konuda biraz daha fazla. Belki bu, bu yüzden hanımefendiler tarafından ilgi uyandırılıyoruz. Komisyon heyetleri kuruluyor. İşte bu komisyon heyetlerinden biri anne çocuk gelişimi, biri kadın istihdamı, biri işte şiddet, altı bölüm. Biz de buna istinaden hem bu çalışmayı da yapmış olduk. Ee, Altınçağ mahallemizde, yani eski adıyla İcadiye mevkimizde bir açılışa gitmiştim. Biliyorsunuz ben üretime önem veren ilçe başkanlarından biriyim. Olmazsa olmazımızdan. Bu hanımefendiler kendi imkanlarıyla çok zor koşullarda bir odada hem üretim yapıyorlar hem satış yapıyorlar. Yani doğal olarak şu hayat pahalılığında zamların ardı arkası kesilmez bir durumdayken ev ekonomilerine katkıda bulunmaya çalışıyorlar. Onlarla sohbet ettiğimizde bir şeyden yardım istediler. Başkanım, bize biraz daha rahat bir alan, üretim yapmak adına, satış yapmak adına, kadınların da ülke ekonomisine değer katacağı adına yardımcı olur musun? Yani biz bir, bir gün birinin evinde, bir gün birinin evinde. Evet, şöyle düşününce hanımefendilerin istekleri çok zor bir istek değildi. Biz de Dörtyol Belediye Başkanı'na bu durumu arz ettik. Bu hanımefendilere yardımcı olabilir miyiz? İnanıyorum ki onların şartları güzelleştiğinde hem seri üretim yapacaklar, hem daha rahat olacaklar, başka ilçelere, belki illere bile örnek olacaklar. Belediye başkanı da sağ olsun yasal prosedürü bize detaylı anlattı ve yardımcı olunması gerektiğini o da idrak ediyor, o da farkında. Biz de bu hanımefendilere aldığımız bilgiyi Ulaştırdık. Mutlu oldular. Yani anlayacağınız giriş, gelişme oldu. Ee, yakında hem sorduğunuz konteyner için hem de bu anlattığımız olay için sonucu alacağız.
Çok teşekkür ederim başkanım. Biliyorum peşini bırakmayacaksınız, takipçisi olacaksınız bu konuların. Sizi çevrenizde de çalışkanlığıyla biliyor, çalışkanlığınla biliniyor, saygınlığınla biliniyor. Peki efendim, Türkiye'de son günlerde enteresan zamlar yaşanıyor. Bununla ilgili neler söylersiniz? Hepimizin yüreğini yakan zam, zam, zam.
Uçuşa geçiyoruz söylemi var Türk siyasetinde son zamanlarda. Duymuşsunuzdur. Uçuşun üstünde bir yerdeyiz. Uçuş muçuş kalmadı. Türk Hava Yolları'nı geçti, geçti. Şimdi bunu en güzel nasıl anlatalım? Evet, çok siyaset cümleleri var. Ben bunlara girmek istemiyorum ama Ebu Talha'dan bir örnek verelim. Ebu Talha bir gün Peygamberimizin yanına gidiyor. Diyor ki, Ya Resulallah, açlıktan karnını açıyor, midemize taş bağladık diyor. Sıkıyorsunuz biliyorsunuz, mideyi sıktığınız zaman küçülüyor. Yeme hissini biraz bir daha ifade ediyorum. Ya Resulallah diyor, açlıktan karnımıza taş bağladık. Yani durum o kadar vahim ki bu şekilde anlatılıp bizim Peygamberimiz Allah Resulü da karnını açıyor. O da iki taş bağlamış. İki taş. Şimdi düşünün. Bizim yöneticilerimiz iki taş bağlasa bizim halkımız beş taş bağlar. Bir gün bilene isyan etmez. Yönetenler yönetilenlerin durumunu bir anlayabilse ülkede ne sorun kalır ne başka bir şey kalır. Bilmem bu örnekle anlatabildim mi?
Çok teşekkür ederim başkanım. Ee, Doğuş T V aracılığıyla son sözleriniz nelerdir?
Evet, final bölümü.
Güzel bir sohbet oldu.
Şimdi ben şöyle diyorum. Ülkede kutuplaşma, sen, biz, o dönem dönem olmuştur. Yani daha açık ifadeyle seksenden önce sağ sol, seksenden sonra Kürt, Türk. Şimdi ise o, bu. İttifakla kutuplaşma. Biz önce evimizin önünü temizleyelim. Şöyle bir yerel seçim hayal ediyorum. Belki bir uç anlatış olacak ama keşke bölgelerin Bütün adayları birbirinden donanımlı olsun. Sonuçta bir kişi kazanacak. Doğru mu?
Evet.
Diyelim ki dört parti seçime girdi. Beş parti. Beşinin de birbirinden daha donanımlı e, adaylar olduğunu düşünün. Belediye başkan adayları, meclis üyeleri, yönetim kadrosu. Kazanan dördü kaybedecek. Farz-ı misal beş girdi, dördü kaybedecek, biri kazanacak. Ama hangisi kazanırsa kazansın o bölge kazanacak. Biz İYİ Parti Teşkilatı olarak dört yol için baz alırsak hem milletvekilliğinde, yani hem genel hem yerelde donanımlı arkadaşlarımızı sizin huzurlarınıza getireceğiz. O isteyeceğiz. Bu arkadaşlarımız hem genelde hem yerelde başarılı olur. İnşallah, inşallah huzurlarınıza böyle adaylarla çıkacağız İYİ Parti Teşkilatı olarak. Hem Türkiye'de hem Hatay'da hem Dört Yol'da. Ortak paydada marka şehir, ülke, idari anlamda eşitlik, her yönüyle ferah bir Türkiye. Sizlerin mukaddes oylarıyla, bizlerin ise size sunduğumuz adaylarla gelecek umut ediyorum. Bize ayırdığınız vakit için, ilçe binamızı ziyaretlerinizden ötürü hepinize ayrı ayrı şahsım ve teşkilatım adına teşekkür ediyorum. Sizlere yayın hayatında da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım.